Kılıçdaroğlu.
<laughs> Bu tarafa geçin siz.
Seviyoruz. Çok sempatik bir adam.
Evet.
Sonra sizler gibilerini daha da iyi hale getirecekler. Gençlere bakacaklar. Biz hadi yaşlandık bir yerde de. Ama bundan sonrası önemli.
Teşekkür ederiz. Sizin peki?
Ben siyaset karışmıyorum.
Anladım. Teşekkür ederiz. Sizlerin Cumhurbaşkanı adayı kim?
Heh,
Benim Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Tabii.
Ya neden 20 sene yaptığı hizmet, ben hizmet istiyorum. 20 sene yapmadığı iş mi kaldı?
Kalmadı.
80 sene birileri gelsin anlatsın.
Şey kalmadı.
Bir hizmeti anlatsın, ben de bu 20 seneyi anlatayım. Bakalım hangisi bu 10 kat, 10'a katladı mı değil mi?
Milleti sefalete sürükledi.
Ben hizmete veriyorum. Yoksa babamın oğlu değil. Ben Recep Tayyip Erdoğan hizmet diye veriyorum. Yarın diğeri gelse ben emekli maaşını alamam.
Kaç para maaş alıyor sorsana.
Emekli maaşı biz alamayız. Yedi benzemez bir ara gelmiş, yetmedi. Amerika'da da danışman getirdi. Ulan Amerika bizi ezip geçer.
Soğan 2 liraya düşecek mi onu da sor.
Niye bizi Amerika teslim ediyorsun? Adamı anlatamıyorsun ki bu halk kördür ya, görmüyor. Bu TOKİ görmüyor, havaalanları görmüyor, hastaneleri görmüyor. Biz buradan hastaneye giderken ben yanında geçerken başımı üzerine çevirip giderdim. Şimdi elimi kolu sallaya sallaya hastaneye gidiyorum.
Git bir hastaneye git, şimdi niye gitmiyorsun?
Bir dakika, benim cenazem, şimdi bazen diyor bir dakika, cenazem falan rehin tutuyorlar.
Şimdi git hastaneye.
Vallahi bu şahsın hastası hastahanede rehin aldılar. Ben parayı vermeden bırakmadılar.
Ülkenin ne kadar borcu var biliyor musun sen?
Hastanede rehin aldı benim hastamı. Ben onu unutur muyum? Yani ben 20 sene geçti yok.
Hiç hesap kitap bilmiyorsun o zaman.
20 sene önce babanı öldürdü, gel şimdi öp baba. Ulan ben 20 sene unutmam, 50 sene de unutmam. Ama millet nankördür. Dün yaptığı işi bugün görmüyorlar. Onun için ben Tayyip diyorum.
Şimdi gitsene hastaneye. Hastaneye şimdi gitsene.
Gidiyorum ben her gün.
Git gör. Bak yeni yapılan hastaneye Git gör.
Ben 36 nüfusum vardı. Ben her gün gidiyorum.
Git gör şimdi. 5-6 saat bekliyorsun. Sıra bekliyorsun.
Hiç beklemiyorsun. Hiç eczahanede beklemiyorsun.
Yok ya. Vay anasını.
Herkesin ilacı da var. Yedi benzemez bir ara gelmiş şimdi gelmiş.
Biraz kafayı çalıştırın kafayı.
Sen çalıştır sen.
Beyin çalıştırın. Biraz beyninizi çalıştırın.
Ya siz hiçbir iş görmüyor musunuz?
Beyninizi çalıştırın biraz.
Siz hiçbir işi
Biraz.
Adam hasta olmamış.
görmüyorsunuz.
Beyninizi çalıştırın bak.
Tamam.
20 sene oldu hep eziyet.
Ya bu senin olsun, Tayyip de benim olsun. Hadi bakalım. Bu senin olsun. Hadi git. Mübarek olsun sana.
Bizimki kazanacak, merak etme.
Ne kazanacak?
Kılıçdaroğlu kazanacak.
Ne kazanacak?
Resmen kazanacak. Göreceksin bak.
Teşekkür ederiz. Merhabalar.
Yok kardeşim, ben şey Neyi?
Cumhurbaşkanı adayınız kim? Cumhurbaşkanı adayı.
Tayyip. Tayyip.
Neden?
Ya neden niye? Tayyip. Neden?
Teşekkür ederim.
20 senedir nedenini öğrenemediniz mi? Ben söyleyeyim sana. Allah Allah.
Teşekkür ederiz. Sizin peki?
20 senedir öğrenemediniz.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Bundan sonra söyle sana.
Teşekkür ederiz. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kılıçdaroğlu, başka yok ki.
Peki neden?
Ya dürüst adam. Dürüst adam, dürüst çalışan bir adam. Yani gördüğümüz kadarıyla dürüst çalışan bir adam. Onun için ben onu tutuyorum yani.
Tamam, teşekkür ederiz. Sizin?
Hak, hukuk, adalet.
Ben önceden ifademi verdim.
Tamam, teşekkür ederiz.
Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Tayyip Erdoğan kim?
Neden?
Neden? Daha bu Türkiye görmüyor mu hallerini?
Tamam, teşekkür ederim.
Bu aya çıkıyor Türkiye'ye aya.
Teşekkür ederim. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Nedeni yok.
Tamam, teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kim acaba?
Vallahi herhalde Kılıçdaroğlu kazanır.
Teşekkür ederiz. Sizin?
Ben konuşamam.
Tamam, teşekkür ederiz. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden? Çünkü şu an günümüz ekonomisinde yani eğer Erdoğan devam ederse zaten ekonominin gideceği yer belli.
Tamamdır, teşekkür ederim. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Cumhurbaşkanı adayımız gizli yani bizim içimizde.
Neden?
Ben öyle istiyorum.
Tamamdır.
Ben öyle vatanım milletim için.
Teşekkür ederim. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kılıçdaroğlu.
Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Sizin?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Ben açıkçası oy veremiyorum, o yüzden siyasi görüşümü belirtmek istemiyorum.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Çok seviyorum. Karizmatik adam.
Teşekkür ederim. Sizin neden peki?
Ben Erdoğan'ı sevmiyorum.
Neden?
Yani bence iktidarın değişmesi gerekiyor artık ve tek aday Kılıçdaroğlu olarak görüyorum.
Teşekkür ederiz. Tamam.
Evet. Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkürler.
Erdoğan.
Peki neden?
Seviyorum. Yurt dışındayım. Bizi en güzel o temsil ediyor. Tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kılıçdaroğlu.
Sizin?
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
<laughs> Ya o kadar çok nedeni mi var? Hangisini söyleyeyim?
İstediğinizi.
Ya artık biz hakaret duymak istemiyoruz ekranlarda. Anladın mı? Böyle güzel gülümsesinler bize yeter ya. Çok şey istemiyoruz yani. Hakaret edilmesin. Gençliğimiz mutlu olsun. Doktorlarımız gençlerimiz yurt dışına gitmesin.
Emekliyiz. Aç kalmayalım diye uğraşıyoruz.
Ekonomi düzelsin. Eğitim gitmiş, sağlık gitmiş. O kadar çok sebep var ki. 60 yaşın üzerindeyim.
Torunlarımıza bir hediye alalım. Karnımız doysun.
Şimdiye kadar yamalı ayakkabı giymedim. Kamerayı tutabilir misin göstersem ayakkabımı? Evet lütfen. Bak 60 yaş üzerindeyim. Bak. Bak görüyor musun? Görünmüyor değil mi? İlk defa bunların yüzünden şu yaşımda yamalı ayakkabı giyiyorum. Daha sebep arayayım. Söyleyeyim mi daha?
Teşekkür ederim.
Barış istiyoruz, dostluk istiyoruz, ayrımcılık istemiyoruz. Yeter artık yani. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin size.
Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Ben.
Neden?
Bana yakışır.
Tamam.
Cumhurbaşkanı benim kadar dil bilebilir mi? Parle français, Fransızca, şimdi İngiliz, İngilizce, bir ayda dursam, Almanca, kelime Arabi, Arapça, Komünizm, Kürtçe. Hani hangi Cumhurbaşkanı bu dilleri biliyor? Peki, ne yapacağız? Ben gene çiftçi kral olacağım ve sizi yöneteceğim. Allah'ın izniyle. Sizi evlendireceğim, para vereceğim. Kendilerine para alıyorlar. Ne demek yani? Bayrak alacak, sallayacak. Hiç. Benim çiftçi kral. Cumhurbaşkanı.
Teşekkür ederiz.
Benim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Çok seviyorum kendisini.
Teşekkür ederim.
O adam giderse ben şarkıyım.
Sen de gidersin herhalde.
Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Soralım ya. Kılıçdaroğlu.
Neden?
Kime verelim? Kılıçdaroğlu.
Tamam.
Biz CHP'liyiz.
Teşekkür ederim. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Kararsız
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Teşekkür ederim.
Tayyip Erdoğan kim olacak?
Neden?
Yaptığı işlere bakarak şey yapıyoruz. 20 senedir Türkiye'ye çağ atlattı. Daha ne olsun?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kim? Kemal Kılıçdaroğlu. Neden?
Vizyon sahibi.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir soru sordunuz. Bunun için nasıl vereyim bilmiyorum yani. Ama onu nasıl söylüyorlar? Gerçekten çok şaşırdım. Aslında hani her insanın gönlünde yatan bir adayı vardır mutlaka. Ama bunu da şimdi net bir şekilde söylemek mümkün değil. Ama fikir olarak söylememi isterseniz yani kim gelse bizim için daha iyi olsa bizim umudumuz olur zaten.
Teşekkür ederim.
Ama budur yani.
Teşekkür ederim. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kim acaba?
Ben söyleyeyim, Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden? Çünkü yani şu anki düzene çok karşıyız açıkçası. Mutlu değiliz. Ve gençlik için en azından bir fark yaratabileceğine dair bir umudumuz var. Uzun süredir bu umuda sahip değildik. Yani olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama en azından o umuda tutunmak için Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Teşekkür ederiz. Sizin fikriniz öğrenelim.
Ben de aynı fikirdeyim. Milletvekiline de TÜTE vermek istiyorum.
Teşekkürler. Tamam, teşekkür ederim.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
O daha yakın. Çok sebebi var da şimdi anlatamam.
Teşekkür ederiz. Sizinki de öğrenelim.
Recep olmasın da Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Teşekkür ederiz. Sizi de öğrenelim.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Oy kullanamıyorum, yaşım küçük.
Teşekkür ederim. Kemal Kılıçdaroğlu. Neden? Değişim istiyoruz. Evet, teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Daha nedeni var mı?
Teşekkür ederiz. Tamamdır.
Millet İttifakı.
Teşekkür ederim. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınızı öğrenebilir miyim? Cumhurbaşkanı adayınızı öğrenebilir miyim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Benim Cumhurbaşkanı adayım Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden? Çünkü o insan hak ediyor. O insan donanımlı bir insan. Cahil bir insan değil. En azından üniversite mezunu, okumuş, yazmış, devlet görevlerinde başarıyla işini yapmış. Hiç olmazsa onda devlet adamı sıfatı var. Yani şimdi az önce onu konuşuyorduk. Bir köylerinde, bunların köylerinde ev kiraları 1500-3000 lira olmuş diyorlar. Diyor arkadaşım. Ben de dedim iyi verin oyu. Oyu verin 7000 lira 8000 lira olsun. Yani şimdi biz Türk milleti olarak bu durumu hak etmiyoruz. Bu durumu hak etmiyoruz. Tabii ki bu durumda olmamızda cehaletin çok büyük önemi var. Zaten bizi bu duruma getiren cehalettir. Atatürk'ümüzün eğitim hamlesi, o köy eğitim enstitüleri onu kapattırdılar. Niye? Yetenekli insanlar yetişsin diye. Ama gel gör ki işte sağ iktidarlar emperyalizmin uşaklığını yapmıştır her zaman.
Teşekkür ederim.
Daha söyleyeyim istiyorsan yani sor, soru sor cevaplandırayım. Sen güzel sorular sor.
Sorularımız bu kadar. Ben teşekkür ederim.
Yani inşallah yani millet aklını başına almazsa çok kötü olacak. Çok kötü olur. Sizlere ben acıyorum gençlere. Şimdi var ya senin kaç yaşındasın? 20 yaşındasın. Senin doğuracağın bir çocuğun evlenip barklanması da onun doğacak çocuğu bile borçlu doğacak. Senin torunun borçlu doğacak. Durumumuz o kadar vahim.
Durumumuz çok vahim. Bunu da eğitimle ancak aşabiliriz. Onu da Kılıçdaroğlu'yla yapabiliriz. Eğitime büyük hamle verecekler, inanıyorum yani. Ben de teşekkür ediyorum.
Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınızı öğrenebilir miyim? <laughs> Söyle.
Sizce biz kime veriyoruzdur?
Sizce kime oy veriyoruz? <laughs> Kime?
Vallahi Kılıçdaroğlu'na verdim.
Evet, öyle düşünüyorum ben de.
Neden peki?
Artık bir şeyler değişsin istiyoruz yani.
Aynen öyle.
O sebeple.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Benim Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Çünkü kendini bildim bileli, düşüncem de duruşum da o yönde ve Türkiye'mizin artık 21. yüzyılda olması gerektiği yerde olması için tereddütsüz Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim oyumu. Sağ olun.
Merhabalar, kolay gelsin. Cumhurbaşkanı adayınızı öğrenebilir miyim acaba?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Kılıçdaroğlu bir değişim şart Türkiye için artık. Dolayısıyla vatandaş her şeye de baktı artık. Biz de baktık. Sürekli zamlarda, olaylar, ülkede sürekli bir şey çıkıyor ortaya. Dolayısıyla değişim şart. Biz yeni adayımız Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden? İyi bir insan olduğu için.
Teşekkür ederim.
Ben düşünüyorum.
Merhabalar. Sizin Cumhurbaşkanı adayınızı öğrenebilir miyim? Siz peki? Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınızı öğrenebilir miyim?
<laughs> Bir anda ben Kılıçdaroğlu.
Siz?
Sinan Oğan, evet.
Siz?
Bilmiyorum ya, hala düşünüyorum.
Peki neden?
Değişiklik şart yani.
Bilmiyorum. Ben daha iyi olduğunu düşünüyorum öbürlerinin.
Tamam, teşekkür ederim.
Kararsızım.
Peki en çok kime yakın hissediyorsunuz? Yakın hissettiğiniz biri var mı?
Akşener.
Teşekkür ederiz sana.
Kılıçdaroğlu.
Sizinkini öğrenebilir miyim?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Başka kimse yok. Türkiye'yi idare edecek, yönetecek kimse yok.
Teşekkür ederim.
Yalan dolan olmadığı için CHP oyunu vereceğim. Cumhurbaşkanı adayım da odur. Tamam mı?
Teşekkür ederiz. Tamam.
Kim olursa olsun, hayırlısı olsun da kim olursa olsun yavrum. Niye vereyim? Hayırlısı gelsin, hayırlısı.
Evet, teşekkür ederiz. Tamam.
Hayırlısı.
Teşekkür ederiz. Cumhurbaşkanı adayınızı öğrenebilir miyim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Nedenini sorabilir miyim?
Canım, müsait değilim.
Tamam, teşekkür ederim.
Nedenini başımızın üstüne yeri var. Memnunuz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Cumhurbaşkanı adayınızı öğrenebilir miyim?
Sorry.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Nedenini öğrenebilir miyim? Teşekkürler. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınızı öğrenebilir miyim?
Muharrem İnce.
Sizin?
Neydi o? Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler.
Cumhurbaşkanı seçimi. Evet. Valla yani şunu şöyle söyleyeyim. Hani ben nasıl söyleyeyim?
Yani Türkiye'yi geriden bakarsak, geriden hani koronaya kadar mesela hani dengeli, güzel. Yaklaşık kaç seneye tekabül ediyor? 20, 15, 16 sene galiba. Hani son işte o korona krizi, işte global şeyler, bilmem resesyon işte falan. Bunlar etkiledi tabii ki. Dünyada da herkes etkilendi. Ama neticede biz Türkiye tabii biraz daha hani güçlü duramadık fazla ama neticede genel duruma bakarsak hani pozitiflik bakımından hani ben şöyle düşünüyorum, yani kendi görüşüm bu. Türkiye'yi hani çıtamızı yükseltme durumunda değerlendirsek ve dış güçlere karşı mihraklar çok Türkiye için çok büyük risk taşıyor şu anda. Depremi yaşadık. Hepsi yani böyle ağızlarından su akıyor hani dış güçlerin. İsimlerini vermeyeyim, belli onlar. O yüzden yani Türkiye'nin güçlü ayakta durması için o yüzden Cumhurbaşkanımız diyorum yani. Şu andaki reisimiz diyorum.
Anketi Erdoğan olarak görüyorum.
Yani öyle görüyorum. Ben yani benim kalbimde geçen o şekilde oluyor ama mantığım da onu söylüyor. Hani ikisi buluşuyor bende. Yani tabii ki hani krizden Türk halkı, ben emekliyim, herkes etkilendi. Çok sarsıldı aileler. Kiralar üç katı falan bunlar ama bazı mikrahlar da bu pahalılıkları sanki yönetir gibi işte soğanı döküyorlar. Soğan 30 lira dedirtiyorlar başkalarına. Hani bu doğru değil yani. Türkiye'nin hani o nimet bir kere, nimet atılması bile Allah katında şey yani vebal. Bu yüzden oyuna gelmemek için hani reisimiz zannedersem bir ihtiyacı var. O bizi getirdi buraya kadar. Yani biz de onu şu anda taşımak durumundayız yani. Türkiye'nin dış mihraklara bilhassa. Ona çok ihtiyacı var. Depremzedeki konutların da acilen yapılması için yine reisimiz çok ihtiyacı var. Ben hani şey göremiyorum. Altılı hani biliyorsunuz biraz oynak masa. Hani bir ayağı oynasa böyle olacak. Diğer ayağı oynasa. Hani bu risk yani Türkiye için. Risk almamak lazım. Dışarısı zaten Amerika olsun, Fransa'sı, İtalya'sı, Yunanistan'ı, Ermenistan'ı hepsi böyle Türkiye'nin bir sallantı geçirmesini istiyor. Bu sallantıya fırsat vermeyelim. Yani bütün Türkiye'deki halkımıza ben de seslenmek istiyorum. Yani olur ya, niyetlerini bu yönde düşünürlerse ben hani acizane söylüyorum. Tabii kimsenin şeyine karışmak hakkımız, hukukumuz değil ama ben öyle düşünüyorum. Ben saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkürler yorumlarınız.
Sizlerin de bu bana hakkı verdiğiniz için teşekkür ederim abi.
Çok sağ olun. İyi günler.
Çok sağ olun.
Recep Tayyip Erdoğan.
Sebebi nedir? Açıklayabilir misiniz?
Yaptığı projeler. Başka bir sebebi olabilir mi?
Tamam. Teşekkür ederiz.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kılıçdaroğlu tabii ki de.
Neden?
Yani başka verecek bir parti göremiyorum. Zaten doğma büyüme CHP'li olduğumuz için direkt takım tutar gibi CHP tutuyoruz ve Kılıçdaroğlu'na bastırıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Çünkü konuşmaya gerek var mı artık? Konuşmuyor artık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Kılıçdaroğlu. Sizin? Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Teşekkürler.